Halden çekilen malların hesabı! Tamam! Ee, i̇nşaat ve kooperatif hesabı! Tamam! Bu da hanın ve tamirhanenin hesabı! Nedir bu elli bin lira? Avukat Hilmi bey istetti, nereye vereceğini siz biliyor musunuz? İşi halletmiş! İyi, söyle beni arasın! Çorumlu bizim Rıza'ya diklenmiş. Bundan böyle ben malı istediğimden alırım demiş. Bak hele. Ee? Sizden emir almadan bir şey yapmak istemedim baba. Emri almış oldum. İcabına bakın. Tarık nerede? Dükkanların hesabını, kirasını alacak. Git bul, kendin getir bana. Bey abicim hiç uğramadı. İstersen kirayı sana vereyim. Aylık hesabı almaya gelmedi. Bir karı kız olayı olmuş galiba. Kadir Ağa'ya telefon ettim abi. Geçen hafta uğradı beş dakika. Geliyorum birazdan dedik gidiş o gidiş. Biz de merak ediyoruz abi. Benden işitmiş olma. Arap eşinin dostuyla bir davası var. Kör Kadir'i sıkıştır. Abi kafamı bozma! Yaşatma bulan seni! Abi, ayağının altını öpeyim. Yürü! Konuş lan. Tamam abi. Konuş diyorum sana! Konuş! Yedi kulede bir kat tuttu abi. Düş Babam seni çağırıyor. Dün gece eve gelmedin. Neredeydin? Sabah Samatyalı Rıza geldi. Kızıyla aranda bir şeyler olmuş. Bu kaçıncı ulan kaçıncı? Hepimiz delikanlı olduk. Hepimizin macerası dalgası oldu. Ama ailemizin babamızın adına şerefine toz kondurmadık. İt! Hayati Şahin'le görüştüm. Yarın gidip kızını isteyeceğim sana. Senin ailene kız vermek benim için bir şereftir. Sağ olasın. O şeref bize ait. Anasını yollarım yarın. Kadınlar kendi aralarında nişan, nikah, düğün tarihini tayin etsinler. Bak evlat, nereden nereye. Senin babanla kardeş sayılırız biz. Gençlikte beraber silah çektik. Beraber vuruştuk. Beraber damda yattık. Kaç kere ha? Tam üç kere. İş ortaklığı ettik. Çok paralar kazandık. Mekan açtık, mekan kapadık. Sonunda iki hudut çizdik. Burası senin mıntıkan, burası benim dedik. Allah ne verdiyse. Edir neden karsa, nerede adımız geçse hürmet gördük. Öyle değil mi ha? Allah'ıma bin şükür ha. Demem o ki, ne baban, ne de ben şerefimize adımıza toz kondurmayız. Halit Bey oğlumuzun çok metini işittik. Sana gelince yürekli ama haşarı delikanlı diye tanırız seni. Gençlikte her şey olur. Ama evlendiğin kız Hayati Şahin'in kızı. Kızımın üzülmesini istemem. Nişanlanıncaya kadar kızın yanına yaklaşmak yok. Hayati benim kardeşim sayılır. Müslüman ailedir. Başımı belaya sokma, tamam mı? Tamam baba. Bu itten sen mesulsün. Emredersin baba. <laughs> Sana yolladılar abi. Sağ ol canım. Aa, Benim Kızım. Kırmın, Çay. Adama, adama. Adama adama. Araya, ya. Merhaba millet. Maşallah damat bey, be. maşallah. Başlatmayın damadınız ha. Bırak o ağır bitirme ayaklarını. Hapı yuttum. Benimkisi iş olsun diye evlenmek oğlum. Alo. My darling. <laughs> ne? Ne diyorsun oğlum? Göz açtırır mı sana peder bey inek? Onun ruhu bile duymaz be. Kayınpederden ne haber? Ulan benim beden anlatıyor. Eskiden kadırgalı hayatı deyince karıların korkudan sütleri kesiliyormuş. <gülüyor> <gülüyor> o senin dediğin milattan evvelmiş oğlum. Var mı benimle okey oynayan? <gülüyor> <gülüyor> Niye? Ne oldu? Sen önce borcu ne dedin oğlum? Hı -hı. Harbi laf etti! Ne borcu? Bizim erkeklik kitabı ne diyor? Oku da öğrensin hanım evladı! <laughs> erkeklik kitabı, Heh. bölüm 2, madde 87 der ki... Ee. ...O inek ki evlenecek... Heh. ...Bekarlığa veda etmeden önce... ...Arkadaşlarına <laughs> Allah'ına bir ziyafet çekecek. Anlayan nerede abi? Evet, doğru! <Gülüyor> <Gülüyor> İstediğiniz ziyafet olsun be! <laughs> Yeah. Çatlayacaksın oğlum. <laughs> Ziyafeti babam da çeker. <laughs> Tıkındıkça kafası işliyor. Devam et, devam et. Yani demek yani, diyor ki ziyafetle kurtaramazsın diyor. <laughs> Öyle değil mi? Ee, <laughs> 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 başka ne yapacağız? Sabaha kadar senden oğlum. Yeah. <gülüyor> <gülüyor> Biraz açıklar mısınız beyefendi? Yani önce ziyafet, sonra şerefimize uygun düşecek bir pavyon muhabbeti. <laughs> tabii, tabii. Ödümü çocuklar tepkileri <laughs> sonra kabul edeceğim. Teşekkürler, teşekkürler. <laughs> tamam abi. Pavyon dediysek, full demedik ama. <gülüyor> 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 tabii, tabii. Değil değil <laughs> gel öpeyim <efendim>, seni, gel. Harika konuşuyor <laughs> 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 <Sarı> çocuk. <gülüyor> <gülüyor> ha. Ha. Nereye isterseniz oğlum. Hilton'a ne dersiniz? Dolu dur. Beni bir şey yumuşatın yumurtlayacak ayı yavrusu. Ne diyorsun lan ayı? Karanfil. Karanfil. Ne? Hmm. Karanfilin acıya mı? Tebrik ederim Gel bakayım. Gel bakayım. Orası neresi be? <gülüyor> <gülüyor> Helal olsun <laughs> olan ayı yavrusu. Abi karı tevatürmüş. Bizim ekremler gitmiş. İstanbul'da böyle kız yok diyorlar. <laughs> ben de işittim. O biçim kıvırıyormuş ha. Tamam oraya gideriz ama Bırak be boşuna konuşuyoruz bunda ya Hadi ya yarabbim. Götürelim dedik ya başka aa, ne yapacağız Ya ama ana baba günüymüş her gün Masayı ırtırız Bırak ya. be kardeşim bunlar da erkek diye geçirmiyor Bana bak bakımsız tarsan alırım ayağımın altına ya, <laughs> Bu teknikleri oğlum Ziyafetten yırtmak için hırçık atacak Eee e, etti be ha, Bağırdı sevgili arkadaş. Dur, ya yaramaz konuşma, bu adam ya. Konuşmayın. Boş biraz davet etme ne olur. Küsün buna ya küsün. Erkeklik kitabını kapatmış hiçbir şey anlamaz. Hiç bir şey. Bak Tarık abi. Arkadaşlar der ki. Pavyon kalabalık. <gülüyor> <gülüyor> bizim maksadımız ne? Ne? <laughs> <laughs> son bekarlık gecende şöyle biz bize birkaç fıstıkla beraber ya. yalnız başımıza diyeyim efendim. Ya, <laughs> Bir de bana geri kaldı <laughs> derler. bir dakika ya. Yani siz şimdi pavyonu kapatmamı mı istiyorsunuz? Aa, da. Bıyam, bak ne güzel anladı ya Bizim maksadımız senin rahatsız <laughs> olmaman be şeker kardeşim evet. <laughs> Eksik olmayın Başka sıkıntınız <laughs> Allah Sadece o geceki karılarda az kullanmış <laughs> <laughs> olsun Tamam mı ya? Eee <laughs> başka emriniz var mı Allah aşkına sıkılmayın söyleyin Yok başka ya bir şey yok abi Yalnız sen yengeleri ayarla gerisini bize bırak ha, Hadi, hadi beyler Okey. Mahmut usta hmm. çaylar benden hmm. Gel lan buraya o lan kızı kızıbo bu. senin başının altında <laughs> <laughs> Ekmek elma çarpsın ben söylemedim abi Vallahi. <laughs> Hadi lan <laughs> Çaylar da kaldı ya ne haber lan Zampara aile davası ne oldu? Sorma abi kız dün gece bir orta yaptı abin kafaya bir yükseldi <laughs> tak bir kafa doksandan o biçim anlarsın ya <laughs> <laughs> Değil lan kız? doğru, doğru mu lan? Ya. Şey, doğru abi <laughs> do bir kafaya yükseldi böyle bir koydu <laughs> gol oldu abi <laughs>